Teknokör Program Atölyesi sunar. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Erhan Patlak. Sizlere Teknokör Program Atölyemizde geliştirmiş olduğum yeni bir programı tanıtmak istiyorum inşallah. Evet, programımızın ismi Teknokör Kronometre Programı. Evet, isminden de anlaşılacağı gibi bu programımız zaman sayacı ile ilgili bize lazım olabilen çok farklı kullanımlarda yardımcı olabilecek bir program. Herkesin kendi yaptığı işlere göre farklı farklı konularda bu programa ihtiyacı olabilir. Programımız tek bir egzeden oluşuyor. Bakın.
Teknokör Kronometre Programı ve 1.0 Exe 30.
Evet arkadaşlar, bu programı sizlere şimdi inşallah kısaca tanıtacağım. Zaten çok fazla bir kapsamı yok. Önce Enter basarak programı açıyoruz.
Teknokör Kronometre Programı ve 1.0 Teknokör Kronometre programımıza hoş geldiniz. Kronometreyi başlatmak için Enter tuşuna basın. Programın tüm özelliklerini liste halinde dinlemek için L tuşuna basın.
Arkadaşlar kronometreyi başlatmak için Enter tuşuna basın dedi ve ayrıntılı bilgi için de L tuşuna basalım önce L tuşuna.
L. Aşağıda programın kullanabileceğiniz kısa yol tuşları ve özellikleri bulunmaktadır. Enter, kronometreyi başlatır veya durdurur. Boşluk, anlık sayaç bilgisini sesli olarak gösterir. T. Durdurulmuş sayacı kaldığı yerden devam ettirir. D. Sayacı duraklatır. V. Sayacı sıfırlama onayı ister reset. C. Anlık bilgiyi panoya kopyalar. L. Bu kısa yol tuşları listesini ekrana yazar. F2. Programın ne yeni bilgisini ekrana yazar. F3. Teknokör program atölyesinden o ana kadar çıkan program listesini bildirir. F4. Hakkında bilgisini ekrana yazarak dinletir. F5. Kullanım rehberini dosyaya kaydederek programın çalıştırıcı dosyasının bulunduğu konuma çıkartır. Programdan çıkmak için Q veya Ctrl C tuşlarına basabilirsiniz.
Tüm listeyi dinlemiş olduk arkadaşlar. Öncelikle Enter'a basarak kronometremizi başlatalım arkadaşlar.
Kronometre başlatıldı. Durdurmak için tekrar Enter'a basın.
Evet, duydunuz, bir ses çıkartarak bip sesi kronometremiz başlamış oldu bu arada. Şimdi bu arada devam ederken boşluk tuşuna basarsak
Boşluk, anlık sayaç 16 saniye.
anlık sayaç 16 saniyede arkadaşlar. Burada boşluk tuşuna basarak sürekli takip edebiliyoruz. Tabii ki bu arada zarar vermiyor sayacın dönmesine. Şimdi diyelim durdurmak istersek arkadaşlar tekrar Enter'a basabiliriz.
Sayaç durduruldu. 34 saniye.
Evet, 34 saniye durduruldu arkadaşlar. İşimiz bitti diyelim, durdurabiliriz. Devam ettirmek istersek arkadaşlar tekrar Enter'a basabildiğimiz gibi S tuşuna basıp sürdür diyebiliriz.
S. Kronometre işleme devam ediyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyor sayacımız şu anda. Peki bu arada D tuşu da durdurabilir. D'ye basalım.
D. Sayaç durduruldu. 48 saniye.
Evet, 48 saniye durduruldu. 12 saniye kalmış bir dakikamız dolmasına. Arkadaşlar programımız her dakikada bir bize ekrana süreyi yazıyor. Şimdi D harfine S harfine basarak tekrar sürdürelim. Hatta bu sefer Enter'la sürdürelim.
Kronometre işleme devam ediyor.
Bakın arkadaşlar, şimdi bir dakika tamamlanınca anons yapacak kendisi, ekran okuyucumuz.
Geçen süre 1 dakika.
Evet arkadaşlar, geçen süre bir dakika dedi. Her dakikada bir süreyi bu şekilde bize söyleyecek. Şimdi bu arada ne yapabiliriz? Mesela diyelim arkadaşlar biz bu sayacı iptal edebiliriz. Vazgeçebiliriz. Yani V harfine basıyorum.
V. Kronometreyi sıfırlamak istediğinizden emin misiniz? Evet. 1. Hayır. 2.
Evet, sıfırlamak için 1'e basacağız. İptal etmek için 2'ye basalım.
2. Sayaç kesintiye uğramadan devam ediyor.
Evet arkadaşlar, sayacımız devam ediyor. Peki tekrar bu sefer V'ye basacağız ama iptal etmeyelim isterseniz. Öncelikle arkadaşlar şunu da göstereyim size. Anlık. Şu anda diyeyim arkadaşlar işimiz bizim bitti. O anlık saniye olarak bilgi almak istiyoruz. C'ye basıyorum arkadaşlar. Ceyhan.
C. Anlık bilgi kopyalandı. 1 dakika 46 saniye.
Evet arkadaşlar, tam o anda 1 dakika 46 saniyeymiş. Kopyalandı panoya şu anda bu bilgi. Bu arada vazgeçebiliriz. Tekrar V'ye basalım.
V. Kronometreyi sıfırlamak istediğinizden emin misiniz?
Bu sefer 1'e basıyoruz.
Evet. 1. Hayır.
Evet diyoruz.
1. Sayaç sıfırlandı. Yeni bir sayaç başlatmak için Enter tuşuna basın.
Evet, yeni bir sayaç için tekrar Enter'a basabiliyoruz arkadaşlar. Peki panoda bir metnimiz vardı. Hemen o metnimizi biz bir bakalım.
Windows M, N, O, T.
Kopyalayalım şu not defteri açalım.
Adsız not defteri. Boş.
Yapıştırıyorum.
Yapıştırıldı. 1 dakika 46 saniye. Boş alt tab.
Programımızı kapatmak için arkadaşlar Q tuşuna basmamız yetiyor. Basıyorum Q tuşuna.
Program kapatılıyor.
Evet, Q tuşuna basarak programımızı kapatmış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi programımızın yardım menülerini kısaca gezelim. F2 tuşu ne yeni özelliklerimize bildiriyor. F2'ye basıyorum.
F2 Teknokör Kronometre Programı ve 1.0 Yenilikler ve ana özellikler. Versiyon ve 1.0 Yayın tarihi 30 Eylül 2025.
Evet arkadaşlar, bu bilgilerimizi F2 tuşuna basarak ne yeni menüsünden alabiliyoruz. F3'e basarsak arkadaşlar Teknokör program atölyemizde bugüne kadar çıkan programların listesini dinleyebiliyoruz. Kısaca bir basalım.
F3 Teknokör Program Atölyesi Program Listesi F3 Aşağıdaki listede bu programın yayınlandığı tarih itibarıyla Teknokör Atölyesi'nde Erhan Patlak tarafından geliştirilmiş ana programların isimleri yer almaktadır. Aynı programın kendi içindeki geliştirme süremi.
Şimdi durduralım. Şimdi arkadaşlar programımızın hakkında menüsü bilgilerini almak için F4 tuşuna basıyoruz.
F4 Teknokör Kronometre Programı hakkında program adı Teknokör Kronometre Programı versiyon ve 1.0 geliştirici Erhan Patlak uygulama türü konsol uygulaması kullanılabilecek işletim sistemi Windows 32 bit ve 64 bit tüm sistemlerde sorunsuz çalışır. Teknokör Atölyesi program numarası 007 yayın tarihi 30 Eylül 2020.
Evet, durduralım arkadaşlar. Programımızın kullanım kılavuzunu TXT dosyası olarak dışarı aktarmak için F5 tuşuna basıyoruz. Basalım.
F5 Kullanım rehberi dosyaya kaydediliyor. Kullanım rehberi başarıyla kaydedildi. C.
Şimdi arkadaşlar başarıyla kaydedildi diyor. Bakalım.
Alt tab Tekno Son.
Hemen programımızın olduğu konuma gidiyoruz.
Teknokör Kronometre Programı Kullanım rehberi Teknokör Kronometre Programı ve 1.0 T I T.
Evet arkadaşlar, gelmiş. Enter basıyorum. Bakın.
Kullanım rehberi üst merhaba arkadaşlar. Teknolojiyi herkes için erişilebilir kılma bu kronometre programı özellikle görme engelli bireylerin günlük yaşamlarında zaman Windows işletim sistemli bilgisayarlar sunulmuştur.
Burada
Kurulum gerektirmeyip tek tıklamayla çalışarak basit konsol arayüzü sayesinde kolayca süre ölçümünü başlatabilir.
programımızın amacı hakkında da kısaca bilgi var vesaire.
Ölçümü durdurabilir ve kaldığı yerden devam edebilir. Geçen süreyi sesli olarak anlık takip et ve yine anlık olarak panoya kopyalayabilir.
Bu bilgilerin hepsini arkadaşlar buradan takip edebilirsiniz.
Ve de program hakkında bilgi alabilirsiniz.
Ayrıntılı şekilde bütün özellikler burada yazıyor. Örnekler vesaire.
Boş teknik doğruluk garantisi.
Evet arkadaşlar, bu arada söylemeden geçmeyeyim. Programımız gerçek zamanlı olarak çalışıyor. Asla bir saniye kaybı, gecikme vesaire yok. Biz burada boşluk tuşuna basarak anlık bilgi almak vesaire tuşlara bastığımızda arka planda saniye işlemi aynen devam ediyor. Sadece durdurup devam ettirdiğimiz zaman işlem duruyor ve devam ediyor. O da zaten isteğimiz doğrultusunda olmuş oluyor.
Boş programın süreyi ölçme çekirdeği işletim sisteminin yüksek çözünürlüklü sayacını kullanan stopwatch sınıfına dayanır ve tüm kullanıcı işlemleri tuş basışları ayrı bir iş parçacığında yönetilir. Bu mimari sayesinde hangi tuşa basarsanız basın kronometre daima gerçek zamanlı doğrulukla çalışır ve ölçülen sürede sapma yaşanmaz. Boş.
Evet arkadaşlar, bunun gibi birçok bilgiler var burada.
Boş.
İletişim adresleri, efendim Teknokör YouTube kanalımızdaki video linkimiz, tüm programlara indirme linkimiz vesaire de burada bulunuyor arkadaşlar.
Alt, o telif hakkı C, boş, telif hakkı C 2025 Teknokör program.
Evet, bu dosyayı da burada kapatalım arkadaşlar.
Alt F4 Teknokör kronometre.
Evet arkadaşlar, kısaca programımız böyle. Günlük yaşamda çoğu zaman işimizin düşebileceği bir program. İnşallah faydalı bir program olmuştur. Eğer programımızı ve Teknokör program atölyemizden çıkmış olan daha önceki programları beğenmişseniz YouTube kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, yorumlar yapmanızı ve çevrenize tavsiye etmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size programımızı tanıtmaya çalıştım. İnşallah Teknokör program atölyemizden çıkacak yepyeni bir programda daha birlikte olmak ümidiyle hepinize hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Teknoloji herkes için.